Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bu erkeklik.
Aleyküm selam.
Kompleci Yusuf'a geldik. Yusuf'um da tosun gibi maşallah.
Sarısı, kırmızısı her türlü mevcut abi.
Sıçtı.
Aynı zamanda postacı.
Dişi kalktı.
Işık bozuyor hayvanı orada. İndirsene onu.
Sarı neyin altına?
Abi yok.
Arabada yok.
Ne var?
Araba bak, bir sürü araba. Ne?
Gel gel. Niye bu kadar açık vermişsin? Bunu görüyor abi.
Hı?
Şiş şiş.
Çok açık vermiş.
Hmm. Açık.
Ne o?
Rengine baksana. Şu renk çok güzel bak birader.
Evet. Yürü siz burada durun.
Şöyle video, video çekiyoruz da şey yapma.
Ayakkabılarım kirlendi.
Çok açık ama ya.
Ama bak burada
Şey gibi o.
Su var oğlum.
erkek var bak burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Vallahi kime kime ben kuşa dönüştüm merak etme. Ben size söyleyeyim. Ben bunları en son çağırdım.
Ama bu, Eee, köpekçi geldi.
Virüs virüs. Virüs.
Bunun rengi çok güzel.
O da Madayın tutakada.
Devamı nerede?
Ne?
Allah Allah.
Tutak mı bu?
Öyle.
<clears throat>
Haberin haberi var çık.
Yok.
Bildiğimiz madenin tutak.
Yok oğlum hayvan yemiyor.
Ben bakarım sen de hiç yok öyle dışarı çıkın.
Güzel.
Neydi?
Adam video çekiyor. Beni şimdi küfür ettirme videoda kendine zorla. Gece hadi gel.
Bak Ramazan abi. Şu posta var ya.
Maşallah. Kaç yaşında bu?
Vallahi bu bayağı yaşlı birader.
Var var mı?
Baksana.
O yaşlı abi.
Hele dur bakayım Yusuf'u.
Kafadan bozdu.
Yok yok, kafadan bozmuyor. Işığa geçsene.
Yusuf.
Kafadan bozuyor dediğin gibi ama.
Oğlum kırmızı bir tane alsana ya.
He ya, düzgün bir tane al. Veya sarı komplelerden.
Sarı
Gece gece. Yormaz.
Fatih.
Kepçe kulak.
Güzel.
Kepçe kulak kardeş.
Maşallah.
Tamam.
Bunun da rengi biraz sanki açık değil mi?
Bir de bunların işinden bu üçü serinden bir tanesi de oluyor.
Oğlum altı tane var zaten. Bir tane öldürdü ya.
O yumurtada.
Bir
Maşallah. Bunun rengi.
Ya bilen şimdi erkekler çok üç yüz on tane
Bir
Altta bıldırcınlar da var.
gider ya.
bıldırcınlar var abi ya.
Hayır hayır.
Bunlar da böcek böcekleri temizliyor.
Vay be.
Yürü.
Maşallah ustam bereketli olsun.
Yürü sen çık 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 çık.
Çok şey sen sen anlamıyorsun.
Vallahi sen çık. Çık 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 çık.
Oğlum alacağım zaten de Kadir telefonunu açmıyor.
Herkes şey yapıyor, sen söylüyorsun. Ee, Serhat geldi diyor, aldı götürdü. Kime diyor? Serhat geldi aldı.
Mecburlar vermek zorunda. Keskin ezberli doldurma.
Ben bir tane taklacı şimdi.
Konuşma. Eşek gibi vereceksin, gece kuşlar çalarım onu.
Tamam tamam. Tamam.
Barış Bakar değişmiyor ki ya.
Oraya karışabilir miyim?
Hayır oğlum.
Tokatlarım onu.
Evet. Hayır oğlum.
Hele bir çıkın oğlum, ben döverim onu.
Adam video çekiyor. Neyse bu
Öyle
Böyle araya girmişsin ya.
Bu bakalım ne çıkmış oğlum bu? Ya ben neden seni burada?
Adam arkadaş oğlum baksana böyle kuş mu olur?
Bir kardeşine bak, bir kardeşine.
Oğlum bunun rengi mengi değil mi? Patlıcan bu.
Ya sikim moralimi bozma. Patlıcanı verin ki kurtuldu musun?
Verdin?
Hepsini verdim abi.
Kime verdin? Fatih geri sattı. Sanki bir tane sarı komple yok ha. Yusuf bir tane sarı komple yok.
Yumurtada.
Tabii oğlum sakin ol.
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Belki de bu ikisi eşe.
Ramazan abi ben gidiyorum, çıkıyor mu?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Serhat kardeş. Oğlum bak bak.
Sana Kadir.
Serhat. Bak bak peşine bir şey koymuş oğlum.
Alo. Alo.
Cebinde cebinde.
Neredesin?
Apo şunu çeksin Apo bak ötüyor ya.
Oğlum bu yavrum haberlerimi niye vermiyorsun? Ben geldim sizin çatıya, yavrum haberi var. Alacalı var bir tane alacalı, onu alıyorum.
Bunun ana babası nerede? Kırmızıların.
Verdim abi.
Tamam ben bakarım, bir şey olmaz.
Yavrular kaldı. O bahsettiğin sekiz tane azdan.
Aynen abi.
Ya saçma saçma konuşma, benim yavrular var o kadar. Ha. Hadi alacalı habere yaz.
Vermem. Vallahi billahi vermem. Dinime imanıma vermem.
Ya Kadir öldü öldü öldü. Adamı kepçe kulağa döverim.
Bak vallahi.
Yok ben gidiyorum gidiyorum. Vermeyeceğim, yem yesin ondan sonra.
Ay şekilde çıkıp bir tane bakalım.
Hele bakayım dön bakayım, hele dön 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 etrafında dön. Hele dön etrafında dön.
Yusuf erkek mi çıktı bunlar?
Bakan var ya tekercinin oraya gittim. Bunu diyor.
Ha, yavruları erkek mi çıktı?
Bir baktım diyor Serhat geliyor diyor.
Kim söylüyor?
Abi iki kişi.
Gökhan. Geçen gün çatıya çıktım.
Balkondan üç dişi.
Gökhan böyle dini
Diyor
Oğlum bu artık dişi değil mi?
imanım olsun der lan.
dişi
İstemedim ki.
Bir tane de sende bu erkek.
Kaçmaya kümese girdim. Ben istemiyorum ki, alacağım götüreceğim zaten.
Tamam, öteki erkek. Evet, o dişi.
Tam iki dişi
Yok, bir, bir dişi yukarıda.
on beş bini falan koyuyor.
He, üç dişi bir erkek. Ben gidiyorum hadi. Hadi Allah'a emanet olun. O zaman yavru güzel mi?
Diğer takım nerede?
Diğer takım orada. Atlamış. Diğer takım günlük çekiyor.
Burada da bakıcılar.
Yani posta burada var, posta var. Bir takımda hani kırmızıların kardeşleri vardı bir takımda. Yukarıda büyüyen, altta yumurta var abi.
Peki. Oynamayan şişi buna göndermiştik işte. Birader oynamayan şişi sana bu vermişti.
Maşallah. Benim kuşların hepsi iyi benim.
Markan var mıydı?
Serhat nerede?
Evet.
Serhat Serhat.
Damdan ben gelip almıştım ya senden.
Serhat arabayla mı geldi?
Oynamaması imkansız.
He?
Oynamadı. Ha, en sonunda kaçtı.
Bilmiyorum da oynamaması imkansız.
Oğlum benim dişi bankom nerede?
Ya.
O çıksa da bir şey olmaz, geri gelir.
Buraya gelsin yavrusu. Bir tırnak taktı bana.
Kulağına mı?
Ha kulağıma.
Nasıl acıtmıştır o şimdi?
Çivi gibi biliyor musun? Vallahi çivi.
Bak bunun kardeşi Ramazan abi. Bunun kardeşi Kolomadur'da Arap Hasan var ya.
Evet, evet çakma.
İnşallah ya.
Ee, o kuştur ama o bunun kardeşi de ta finale kadar uçtu, finalden sonra gelmedi ya.
Ayağı şey.
Finalden sonra gelmedi.
Bunun çikini kim söktü?
Yüksek çünkü abi bunlar.
Bak azmanları yere yapacak. Ee, ona ben dedim ya.
Atsın ya. Oo Kadir günaydın. Oo Kadir Efendi. Gecelerin yargıcı.
Yok ya daha geceleri yarısı sonra.
Sen yani alemlerdesin.
Bugün, bugün, bugün oturmuş hadi.
Yok abi vallahi yok.
Adamın işi vardı.
Allah biz niye davet etmezler?
Vallahi ben yok abi.
Sen niye Kadir'e yavru, şey, yavru vermiyorsun?
Çek şimdi ben ben dedim. Hangisini vereyim ben?
Üç tane yavru çıkar ona.
E tamam da ben ona ona dedi geçen gün dedim marka getir bana.
Allah Allah.
Marka getirsin ben çıkarayım.
Bu da yavrusu.
O dedi tamam.
Allah Allah, değil mi abi?
Ben ona geçen gün dedim marka ben, bende marka yok ki.
Atacağım diyorsan atıyor. Al at oradan alsa bir tane ona şey
Bak bak böyle
Abi bu gibi böyle ya.
Evet.
Ondan.
Of.
Evet abi.
Maşallah. Bunlar hep pedirgili olanlar değil mi?
Sen kaç kişi kaç yapıyor?
Hepsi abi evet.
Full yarışçı.
Bütün şu an yavrular koluma durdu abi bunlar.
Ne söyleseniz
Olombodur yarışçılarının anaçları.
Dedi.
Bir tanesi geçiriyor yumurtadı.
Sandalye var.
Bol var ya arkada.
Kendi yavrularım altındaki.
Geçiyor mabele.
Bu anaç kendi yavrumuz abi zaten.
Bu mabele kalite eşleştirseydin. Ya ikili yapmak gerekiyor. He? İkili eşleştir.
Barcelona ne?